Gel abi gel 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 gel. Mükemmel arabaya gel. Her şey yapılmıştır. Motoru var, tekerleği var, her şeyi var. Ha? Sen kimsin lan?
Ana merhaba abi.
Merhaba dostum, hoş geldin, hoş geldin. Araba için mi geldin?
Hani eyvallah abi, arabayı bir kontrol edem la.
Tamam, sana arabayı bir tanıtayım. Gel gel. Valla şöyle bir güzel bir V sekiz motorumuz var. Kocamandır kendisi. İyi gider, hızlı gider. Ama hızlı sürerse patlatırsın arabayı.
Ana nasıl yani abi, hızlı gider diyor patlatırsın diyorsun.
Yani çok hızlı gidip böyle bir yere çarparsan patlar araba. Burada gördüğün gibi iki tane koltuğumuz var. Beyaz koltuklar var böyle sağlam sağlam. Bu beyaz koltuklardan e, sadece tabii ki de bendeler var. Ortasını halledemedik, onu sen halledersin. Bir de arkasında şöyle bagajımız var. Buraya istersen on kişi sığdırırsın.
Hani ne kadar faşiymiş de abi, genişmiş, bakalım kendim sığabiliyor mu?
Geç bakalım geç. Sen de on tane sığar, on tane. Şöyle işte. Araba bu şekilde. Almak istiyorsan al. Toplam fiyatı da ne kadar? Ee, on bin lira.
Hani ben bunu alayım abi vallahi, ben bu arabayı sevdim. Şöyle ben sana parasını vereyim.
Ver bakalım bana parasını. Oo, ver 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 ver. Tamam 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 arkadaşlar. Hop yeterli kardeşim benim, yeterli. Tamamdır. Hadi güle güle kullan. Kendine iyi bak.
Eyvallah abim eyvallah.
Heh, hadi görüşürüz.
Hani görüşürüz abim.
Lan bu ne yapıyor? Arabayı patlatacak. Ben dedim ona, ben dedim ona. Ya manyak mıdır nedir ya? Yallah.
Hani abi araba patladı la.
Ben sana demedim mi lan? Ben sana demedim mi? Gel lan buraya. Ya, ağzını burnunu kırdım. Arabayı niye patlatıyorsun? Bir de bana geliyor kızıyor. Deli ya. Neyse ben gideyim arkadaşlar şu tavşanı uyandırayım. Masaları falan alayım da. Daha sonra bize kızmasın tavşan. Bu masalar bize ait değil arkadaşlar. Bu, bunların hepsi arkadaşlar tavşana ait. Hadi bakalım şimdi bir tavşanı uyandıralım. Saat kaç oldu? Hala uyuyor bu çocuk ya. Tavşan uyan lan. Neredesin lan? Heh, tavşan uyan lan, uyan lan, uyan lan.
Ne? Ne oluyor? Ne oluyor?
Saate bak saate. Arabayı sattım ben sana, hala uyuyorsun.
Arabamı sattın. Kaç paraya sattın?
Eee? on bin liraya sattım valla. Adam arabayı patlattı gitti ya.
<laughs> Arabayı patlattı.
Vallahi arabayı. He gel bak burada şeyleri vardı. Malzemeleri vardı dur. İnşallah kalan vardı. Aha vallahi duruyor. Şunları alayım da arkadaşlar.
Almamış.
Of of of.
Satarız satarız.
Motor da duruyor lan, motor da duruyor. Güzel güzel güzel.
Oha. <laughs>
Tamam bunlar kalsın ya, araba olmadıysa sıkıntı yok. Bekle ben şunları evlere bırakayım da parayı falan. Daha sonra ee, bir iş yapmaya gideceğiz. Ee, tarım yapmaya gideceğiz.
Benim çok uykum var ama ya. Ben gelmesem uyusam ben.
Olmaz. Şuraya bir sandık at bakayım. Sandığı yine çalmışsın.
Ama ne yapayım, san sandıkları satıyorum ben. İyi para var sandıklarda.
E git kendin yapsana, odundan yapılıyor.
Öf, onu yapmakla mı uğraşacağız ya?
Aha dur dur dur, telefonum çalıyor. Kim arıyor lan gene bizi? Bakalım bir. Alo.
Hani merhaba la.
E, efendim Mahmut, ne oldu? Lan sen benim arabayı Arabayı var ki şimdi sen.
Ana ne arabası la lan Sakar ben beş yüz yetmiş ikinci Mahmut.
Ha, efendim Mahmut söyle.
Ana ben sizlere güzel bir oyun hazırladım. Geleceğiniz mi diye söyleyecektim la.
Oyun mu hazırladın? Tavşan.
Gidek gidek oynarız. Para verecek miymiş?
Ha, e, para vereceğim mi diyor tavşan.
Ana para vereceğim vereceğim. Ne kadar vereceğim biliyor musun? on bin lira vereceğim.
on bin diyor.
Oy bir tane daha araba alır satarız onu on beş bine. Kabul et kabul, zengin olduk desene.
Dur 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 on bin lira. Arkadaşlar gitsek mi acaba ya? Tamam gidiyoruz geliyoruz geliyoruz. E, konum at.
Ana dur konum atacağım. Nasıl hatırladı la?
Ya WhatsApp'a tıkla oradan. WhatsApp'tan konum atla tıkla. Ama işten yola tamam mı?
Ana Mahmut şunu halledele. Ben hallediyorum hallediyorum.
Lan deli bu ya. Bir konum atmayı bile bilmiyor tavşan.
Evet evet. <laughs> Sakar şimdi on bin dolarımız mı olacak?
Neyse gel gidelim. On kazanırsak olacak ya. Kimle kapışacağımızı bilmiyoruz. Gel. Gidelim bakalım arkadaşlar.
Oo ben varken yenilmezsin ya.
Eee konum buradan diyor. Eee buradan gidiyoruz. Oğlum bu bizim eski yere götürüyor. Allah Allah.
Bak bak gözüküyor. Bak bak sola bak.
Hah, oha bu ne lan? Bu ne? Nasıl bir oyun lan? Arkadaşlar çok değişik bir oyuna gidiyoruz.
Bilmiyorum ki.
Neyse gidelim bakalım şöyle. Bakalım bakalım arkadaşlar nasıl bir oyunmuş. Aha Mahmut burada bekliyor. Mahmut biz geldik.
Ana tavşan hoş geldiniz la Sakar.
Hoş bulduk hoş bulduk. Bugün tavşanla ne oyun oynayacağız biz?
Ana bugün yapı kapışması yapacağınız.
Bu kapışması mı? Tavşanla mı kapışacağım ben?
Ana he tavşanla kapışacaksın. Tavşan sen ne diyorsun?
Olur olur ya. Sakar'ın bu kötü ki. Ben daha iyi yapıyorum.
Eee göreceğiz. on bin lirayı ben alacağım. Ben alacağım. Gel lan ya.
Ben alacağım.
Benim lan benim.
Bak ben...
Tamam. Eee bizim bloğumuz yok ki nasıl yapacağız lan?
Hani arkadaki butonu çekin bakalım.
Tamam.
Bu mu Sakar?
Hadi. Gidiyoruz herhalde. Çık bakalım. Hop. Eee. Aha. Uçabiliyorum lan. Vallahi uçuyorum.
<laughs>
Uçuyorum. Tamam tamam. Mahmut e, şimdi ne yapacağız?
Ana şimdi yapacağınız şeyi çizeceğiniz. Sol taraftan o butonu da çekin.
Tamam. E, kim seçecek kim seçecek? Ben mi seçeyim sen mi?
Sen sen. Sen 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 seç sen.
Peki sen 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 sen. Seç.
Tamam.
Ne çıktı?
Ayı, ayı geldi. Seni çizeceğim oraya.
Ayı mı çizeceğim? Tamam ben de yapayım. Bana, bana bana bana.
Ev ev ev, ev geldi sana.
Ev mi geldi?
Hı hı.
<laughs> Bana ev geldi, sana ayı geldi. Hadi bakalım.
<laughs>
Mahmut kaç dakika süremiz var?
Ana valla toplamda şu anda otuz dakika süreniz var.
Ya fazla otuz dakika olmaz.
Oo ben yendim bile.
O, fazla fazla. on dakika.
Ana tamam on dakika.
Hı, tamam. Hadi başlıyoruz o zaman tavşan. Mahmut başladığında başladığında başlayalım. Mahmut hadi de bakalım.
Ana tamam diyorum la. üç, iki, bir. Başlayın bakalım.
Tamam başlayalım. Tavşan ağzını burnunu kırın. Sana kopyacı saniye.
<laughs>
Arkadaşlar ben kopya çekeceğim. İyi Ee, ilk başta hatta ben ev yapıyorum niye kopya çekeyim ki? Güzel bir ev yapalım, güzel bir ev. Elmaslı ev yapacağım arkadaşlar. Hem böyle lüks olacak hem güzel olacak. Tavşan.
Efendim?
Beni yenebilecek.
Kazan, ben çoktan kazandım bile. Mahmut paraları hazırlasın. <laughs>
Eee göreceğiz. Kim kimi yeniyor göreceğiz.
Göreceğiz bakalım.
Şöyle arkadaşlar.
Göreceğiz.
Güzel bir tane villa yapmayı düşünüyorum. Bakalım villamız nasıl olacak. Umarım güzel yaparız. Ama şöyle bakalım. <laughs> Ay yapmaya çalışıyor. Hatta durun durun. Ben tavşanı bir trolleyeyim arkadaşlar. Şunu alalım.
Şöyle bunu koyduk.
Tamam.
Tamam. Bunu da yaptık.
Daha
Oh, şimdiden ayıya benziyor ya. <laughs>
E, sana benziyor, sana sana.
Ne? Bana mı benziyor?
Tamam. He. Allah bu çıkıyor.
Yok ya, seni çiziyorum ben sakar.
<laughs> Arkadaşlar şuna bakın yapmaya çalışıyor. <laughs> Neyse. Yapalım bakalım.
Dur dur. Sakar'dan güzel bir kopya çekeyim bak.
Hop. Bir dakika. Lan lan kopya çekiyor lan sen.
Hayır, ben ayı yapıyorum ya. Nasıl kopya çekeceğim ben?
Bakma lan.
<laughs>
<laughs> Bir bakalım arkadaşlar. Bak şuna bak şuna. <laughs> Neyse. Birazdan arkadaşlar o biraz daha tamamlasın. Gidip onu patlatacağız da. Daha sonra birinci ben olacağım arkadaşlar. Yorumlarda hile yaptığımı sakın yazmayın. Yoksa tavşan bana çok kızar. Şöyle arkadaşlar. Tavşanı yenmemiz için yapmamız gerekenler daha çok şey var. Şöyle hızlıca şunları halledeyim. Hop bunları hallettik. Güzel. Şimdi burayı böyle yaptım da ben devamını nasıl yapacağım? Şurayı şöyle olsun arkadaşlar. Burayı da böyle yaptım. Güzel. Yan tarafını arkadaşlar şöyle camdan yapacağım. Burası full camdan olsun. Hatta şöyle yapalım. Aynen arkadaşlar. Burayı da şöyle camdan hallettim mi? Mis. Tavşan nasıl oluyor?
Allah, ben çok güzel yapıyorum ya. Şimdiden ayıya benziyor bile.
<laughs> Arkadaşlar şuna bak, abi ayıya benzetmiş. Bekleyin ben gidip şunu bir patlatayım da arkadaşlar. Daha sonra ayıya benziyor mu göreceğiz. Şöyle hemen görmez alalım. İçelim şunu arkadaşlar, tamam. Daha sonra alayım. Hop bunu aldım arkadaşlar, tamamdır. Şimdi gidelim bakalım. Bakalım ne yapıyor? Ayısını yapıyor. Tavşan!
Efendim?
Son beş dakikamız kaldı.
beş dakika mı? Hayır!
He!
Em Oğlum ne oluyor?
O ne ya Allah Allah?
Ayı patladı, sen mi yaptın?
Ben yapmadım bir şey, yalan söyleme.
E kim kim patlattı?
Ne bileyim ben Allah, dalga mı geçiyor ya? Tek başımayız.
<laughs> Kaybettim ya.
Ne oldu ne oldu? <laughs> Evi mi patladı?
Of of.
<laughs>
Kaybediyoruz ya. Ne, yap ne yapacağım?
Arkadaşlar tavşanın yerini patlattım. Artık tavşan kazanması biraz daha zorlaştı. Bundan sonra patlatmayacağım. Çünkü arkadaşlar trollediğim belli olur.
O yüzden şöyle hızlıca yapalım. Mahmut da arkadaşlar Allah'tan kamera takmamış. Bu Mahmutlar ne kadar akılsız ya. Hop yerleştik tamam. Şimdi bunun şeklini oluşturalım arkadaşlar. Evet, biraz büyük olsun. Bu şekilde hop, bu kadarcık büyüklük bana yeterli. Fazla büyük bir yapmama gerek yok zaten arkadaşlar. Ben tavşana bakalım bir. Oo, tavşan yine toparlamaya başlamış. O zaman arkadaşlar birazdan bir daha patlatalım. Tavşan toparladın mı?
Toparlıyorum ya. Daha da güzel oldu aslında şimdi biliyor musun? Kim patlattıysa iki patlat.
Ha. İyi, iyi, iyi ki patlatmış mı? Hı.
Evet.
Arkadaşlar ben buna çok sinirlendim. Birazdan gideceğim bir daha patlatacağım. Bu sefer hepsini patlatasım var. Ama hepsini patlatırsa belli olur ya. Yok yok. Hepsini patlatmıyor arkadaşlar. Gerisini öğrensin. Şimdi
Sakar sakar benim bitti bile. Ben son dokunuşları yapacağım.
benim daha var ya.
<laughs> Şimdiden ben kazandım. <laughs>
Yok kazanmadım, daha benim var. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi hileciyi?
Hileci mi? Kendin hilecisin. Gel benim evimi patlatıyorsun be. Ayımı patlatıyorsun.
Yo, ben patlatmadım Allah Allah. Yalancı iftiracı.
Hayır sen patlattın ya.
Yo patlatmadım.
Sen yalancısın. Ya şimdi, şimdi ben senin evini patlatayım da görsen şimdi.
Patlatmadım ben. Arkadaşlar ben patlattım mı ya, Allah Allah. Yalan söylüyor değil mi ya? Yoruma yazın. Patlatmadım.
Arkadaşlar patlattıysa yorumlara yazın.
Yok yok ben patlatmadım. Bana tavşan yalan söylüyor arkadaşlar. Tav tavşanın yalanlarından bıktım ben. Şöyle. Bunları hallettik. <laughs> Vallahi benim çok güzel oldu lan. Hop tamam. Her tarafı açık oldu bu evin ya. Aha. Lan tavşan gördüm seni, ok atma.
Evet. He?
Gördüm seni, ok atma.
<laughs> Tamam ya ne güzel.
Hileci atma. Peki.
Arkadaşlar benim ayım, benim ayım çok güzel oldu ya. Son dokunuşları yaptım.
Kıskanma lan, kıskanma güzel ev yapıyorum diye, kıskanma.
Hayır sen kıskanıyorsun gelip evimi, evimi patlatıyorsun be kıskanç sakar.
Kıskanç tavşan, kıskanç tavşan. <laughs>
Tamam. Böyle bunu çok iyi yaptık arkadaşlar ya. Valla.
Hop böyle. Yeah, tamamdır. Buraları halletti arkadaşlar. Bu taraflar bitti.
Sakar kaç dakikamız kaldı?
Mahmut'a soruldu, bana niye soruyor?
Mahmut kaç dakika kaldı?
Hani beş dakika var.
Madem de beş dakika vardı ya, zaman hiç geçmiyor. Neyse ben bitirdim. Hadi Sakar benim bitti.
Nasıl bitti ya?
Bitti Mahmut, bitti için erken tamamlayabiliyor musun?
Hani daha yapacaksan yap.
Yok ben yapmayacağım, bitti benim.
Arkadaşlar bu hemen patlatmalıyım. Ben de o benim.
Değil mi Mahmut, benim evim de çok güzel oldu.
Şöyle.
Hatta bunu ben ayı evi yapacağım biliyor musun?
Hop şöyle.
<laughs> Neyse dur dur Mahmut. Bak parayı şimdiden ben kaybetsem de parayı bana ver de bölüşürüz seninle. Lan ne oluyor? Hayır ayı patladı.
Ne oldu lan?
Ne oluyor?
Ne oldu lan sen?
Aha, Sakar sen patlattın.
Gördüm seni.
Yoo bak ben buradayım manyak. <laughs> Hayal görmeye başlamışsın, gel bak.
Bakayım.
Ben buradayım bak.
Harbiden de orada ya. E benim yerimi kim patlatıyor?
<laughs> Mahmut patlatıyordu. <laughs>
Hayır Mahmut'la konuşuyordum ben. Bana bak Mahmut sen mi patlattın? Doğruyu söyle.
Hani seninle konuşurken nasıl patlatacağım?
Doğru diyor. Ee, bunu kim yapıyor ya? Onu bulursam öldüreceğim var ya. Benden çekeceği var onun.
Arkadaşlar hala yapmaya devam ediyor.
Ben kazanacağım bu yarışmayı ben. Tam Allah'tan toparladım ya. Tamam tamam bir daha patlamaz umarım. Ne oldu? Hayır hayır hayır. <laughs> Oradan gel. <laughs>
Tavşan ağlamaya başladı arkadaşlar. <laughs> Valla tavşan ağlıyor. Tavşan ağlama ağlama, süt vereceğim sana. <laughs>
Hayır Sakar sen yapıyorsun ya.
Ben yapmıyorum.
Arkadaşlar.
Hayır.
Arkadaşlar kim, kim yapıyorsa yorumlara yazın çabuk.
Vallahi arkadaşlar ben yapmıyorum, görüyorsunuz. Hile yapsaydım böyle yapmazdım ben. <laughs> Evet.
Sakar sen yapıyorsun dostum.
Birinci olacağım. Birinci olacağım.
Birinci olmayacaksın. Ben kazanacağım bu yarışmayı oğlum.
Göreceğiz. Kapıyı şöyle yapalım arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar. Toparladık gene biraz. Olur tamam. İdare eder bu.
Hadi. Aa yapmış harbiden, yapmışlar harbiden. Bir dakika, ne yapabilirim buna? Neyse bu kadar yapmış yeterli arkadaşlar. Benimki çok güzel oldu. Her türlü birinci olur bu. Şöyle şu kapıyı da kapatalım. Ben şurayı da şöyle yapayım arkadaşlar. Şöyle. Tavşan ben her türlü birinci oldum ya.
Aha kim birinci oldu göreceğiz işte.
Bak bak nasıl olmuş?
Yok bakmayacağım. Bitince bakacağım.
Eee demin bakıyordun ama. Hı?
Ne?
<laughs> Demin bakıyordun.
Ay bakmıyordum ya. Kim bakıyordu?
Hileci. Sen bakıyordun hileci. Allah! E, hileci! Lan roket attı. Allah! Arkadaşlar ro roket attı, gördünüz gördünüz.
Hayır. Ben.
Hileci arkadaşlar yazın.
Hayır. Ar gör, arkadaşlar ben yapmadım. Sakar benim evimi patlattı ama ben onunkini patlatmadım.
Sen yaptın.
Yalan söylüyorsun.
Yalancı, yalancı, sana kimse inanmaz. <laughs>
Arkadaşlar yazın yorumlar. Kimi yapıyorsa söyleyin.
Heh, tamam abi kaç dakika var?
Hani bir dakika kaldı.
Allah bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Ne yapayım ne yapayım ne yapayım. Kazanmam lazım.
İki, birinci oldum. Kesin oldum.
Şöyle.
Hop. Tamamdır. Benim evim hazır. Ee, bitti mi abi, bitti mi?
Hani eller havaya donlar aşağı. Do bitti bitti süre bitti, eller havaya.
Heh, bıraktım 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 bıraktım.
Tam bıraktım Mahmut.
Geliyorum dışarı geliyorum. Ee, şurayı kıralım. Hop. Şöyle dışarı çıkayım. Hop tamamdır. Geldik Mahmut. Şimdi kim kazandığını Mahmut söyle bakalım.
Hani valla da bu nasıl hayır la?
Ayı bu bildiğin ayıya benziyor Mahmut, nasıl benzemiyor? Ben, ben, ben kazandım.
<laughs> Bu ne lan? <laughs> Bu pandaya benzemiş. Panda panda. <laughs>
Hayır ayı o ayı ayı. Siz yanlış görüyorsunuz. Ben ayı yaptım ya. Neden inanmıyorsunuz?
Bak benim Mahmut evime elmastan. Çok güzel bir elmastan ev yaptım.
Hani seninki valla güzel olmuş ha.
Ay bu nasıl ev? Mahmut, Mahmut bu nasıl ev ya?
Ee?
Böyle ev mi olur Mahmut? Bu bildiğin bir...
Arkadaşlar hepiniz yorumlarda bekliyordunuz. Sizce kimin daha güzel arkadaşlar? Gördüğünüz gibi e, alandaki bu ilde oldu. Sizce arkadaşlar tavşan mı birinci oldu? Yoksa ben mi birinci oldum? Hepinizi bekliyoruz. Bence ben birinci oldum. Sence tavşan?
Sence ben oldum çünkü sen hile yaptın.
Ben oldum ben ben ben. Neyse arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir.
Gel gel buraya gel buraya gel.
Video hoşunuza gittiyse like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tavşanın ağzını yüzünü kıracağım. Gel buraya gel.
Hile yaptın, hile yaptın sen, hile yaptın.
Sen hile yaptın, sen hile yaptın lan. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Allah bu şey var ya.
Gel buraya, kaçma.
Manyak.
Kaçın.
Allah.
Gel gel öldüreceğim seni oğlum, doğuracağım seni.
Arkadaşlar. Tavşan beni öldürmeye çalışıyor. Lan kaçın lan.
Gel buraya gel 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 kaçma.